Al Sevmek eskiden kalma bir türküdür dudağımda Hayal etmek sonu yok yalnızlığı Sensin biliyorum. kendine gel. Sana çektirdikleri acıları unutma. Bu kimin yüzü? Kendi yüzünü unutma. Öldü sanmıştım. O olduğunu nereden biliyorsun? Şarkı. İkinizin şarkısı falan mıydı? Neden konuşmadı peki? Bilmiyorum. Ya neden yıllar sonra bugün şu anda? Ben gideyim. Bir şey söylemem. Komiserim bir olay var. Abi nedir? Tuhaf bir şey. Taksim İlk Yardım'ın önüne bir kamyon bırakmışlar. İçinde yirmi tane adam. Nasıl adam? Hepsi yaralı, beşi ağır. Allah Allah. Ne demek ya? Kamyon dolusu adam bırakmak ne ya acilen önünde? İşin daha da garip kısmı adamların hepsi çıplak elle dövülmüş. Vay. Vay vay vay. Kimmiş bu Baba yiğit, Ha? 20 kişiyi çıplak elle döven? Vallahi komiserim kamyonun şoförü falan yok. Araştırdım. Kamera kayıtlarında falan bir eşgale ulaşıldı. Hızla uzaklaşıyor. Peki kimmiş? Eski milli boksör Hakan Türkmen. Mili. Bir baksana Hakan Türkmen'e. Hakan, Türkmen. 33 yaşında sporu bırakıyor. Aa, babası da efsane boksörlerden. Cemil Türkmen mi? Evet komiserim, Cemil Türkmen. Beşiktaş'ta bir boks salonu işletiyormuş. Oğlu da sürekli oraya takılıyor. Peki o zaman. Gidelim tanışalım bu baba Yiğit'le. Bu arada bu acilin önüne dökülen adamların hepsi ağır sabıkalı. Tamam. Volkan. Buyurun Gel bir gidelim bu boks salonuna. Madem işi bize verdiler bir bildikleri var. Şunu bir al. Oo, haşi onları adamın çenesini kırdı resmen. <laughs> bak. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.